Sayın Başkanım, spora bakış açınızla ilgili düşüncelerinizi öğrenebilir miyiz?
Spor hayatın olmazsa olmaz alanlarından biri. Ben toplum için spor kavramının çok önemli olduğunu inanıyorum. Yani herkes için spor. Herkesin birbirinden farklı yapabileceği spor alanları olabilir. Yürüyebilir, koşabilir, futbol oynayabilir, basketbol oynayabilir, tenis oynayabilir, voleybol oynayabilir. Yani takım sporlarını yapabilir, bireysel sporları yapabilir, bridge oynayabilir, satranç oynayabilir. Kentimizde bütün bunların hepsine izin verecek tesisleri ve yapıları yapmalıyız. Söz gelimi kendi dönemimde yaptığım önemli yapılardan biri Lüleburgaz Yıldızları Futbol Akademisi'dir. Üç tane saha, bir kapalı salonu var. Ekolojik bir bölgedir. Duş suları güneş enerjisiyle ısınır. Yapılar ısıtma ve soğutmasını yerden, topraktan alır. Son derece modern bir yerdir. Ekolojik bir yerdir. Atık suları arıtılıp bahçelerin sulanmasında kullanılır. Ve burada gençlerimiz son derece çağdaş, modern soyunma giyinme salonlarında, odalarında soyunurlar, giyinirler. Yani merdiven altı soyunma giyinme odası yoktur. Her tarafta son derece düzgün bir havalandırma vardır. Burada eğitim alacakları sınıflar vardır. Hakemlerimizin, spor adamlarımızın toplanacağı, eğitim verecekleri, kulüplerimizin toplanacakları toplantı odaları içeride mevcuttur. O nedenle spor çok önemli, önemsiyorum. Ve bütün bununla beraber Lüleburgaz'da bir yüzme akademisi planlamıştık. Görev süremi bitti. Bunu diş hastanesinin olduğu yere yapmayı planlıyorduk. Diş hastanesi var ve boşaltıp bize yeri teslim edemedikleri için başlayamadım. Ama şunun sözünü Lüleburgaz halkına veriyorum. Kadınıyla, çocuğuyla, yaşlısıyla. Hem sportif amaçlı, olimpik spor amaçlı yüzme havuzları, hem de halkımızın sağlığı, yüzmesini, ihtiyacını karşılayan çocuklarımızın açık kapalı, içinde on üç on dört tane yüzme havuzu olan bir spor kompleksi Lüleburgaz Yıldızları Yüzme Akademisi. Bunu mutlaka Lüleburgaz'a kazandırmayı hedefliyorum. Bunun gibi başka spor alanları için gelin, geleceğe katılın. Önerilerinizi bekliyorum. Lüleburgaz'ın beş binlik Nazım imar planlarında yeni spor alanlarımız vardı. Görüyorum ki plan tadilatı yapılıyor ve bu spor alanlarımız ortadan kaldırılıyor ve yok ediliyor. Onun için tekrardan bağımsız belediye başkanı adayıyım. Bütün spor yapacaklara bunu duyuruyorum. Ve diyorum ki gelin geleceğe katılın. Hangi spor alanında tesis istiyorsanız önerin, tartışalım, yapalım.